Uhu. Sorsana ne yapıyorsun diye.
Ya benim gözüm yanmış, sen daha sorsana diyorsun.
Benim gözüm de yanmış. Bir sor ama ne yapıyorsun diye.
Ne yapıyorsun orada?
Ava çıktık.
Normal kapı yok mu abicim?
Abicim atmacalar ne yapar? Puhular. Durur böyle av beklemez mi? Puhu puhu diye.
Onu atmacalar yapar.
Ya durduğun yer yok, atmaca diyorum ya, baykuşlar. E biz şey mi yapıyoruz yani? Biz de mevzu avına çıkmıyor muyuz yani?
Evet.
E işte mevzu arıyorum. Aha da bulduk.
Ha şu mesele.
Niğde'nin Nevşehir'e sınır en son köyü olan Narköy'de, Allah'ım aşkın aşkın böylesi yani. Gösterelim size mevzuyu da. Bakalım siz de bizim kadar şaşıracaksınız mı? Allah'ım. Kolay gelsin cümleten. Şaşırdın değil mi abla? Şaşırdın, şaş. Ben de şaşırdım. Ah ah aşk, sen nelere kadirsin. Sen nelere kadirsin. Hani şeye alışığızdır. Hanımlar kendi aralarında toplaşırlar, ekmek yaparlar. Beyler o sırada beyler ne yaparlar? Ne yaparlarmış? Dayanamayıp eşlerinin yanlarına gelirlermiş efendim. Onu da burada Narköy'de gördük. Romantizmin metropolden sonraki, yani kırsaldaki geldiği son nokta. Hanımla beraber ekmek yapmak. Kolay gelsin.
Sağ ol birader.
Eyvallah abi. İsim?
Ramazan.
Kaç yıllık hanımın?
yirmi beş yıllık.
yirmi beş yıllık hanımın.
Evet.
yirmi beş yıllık hanımım. Adamım hasta. Beş senedir dışarı gitmez.
Nasıl dışarı gitmez?
Başından hasta. Köyde durur. Çalışmaya gidemez.
Yani bir iş yapmıyor.
Yapmıyor.
Sana düşkün.
İyi. Ziyanımız yok, orta şeker.
Orta şeker ne demek annem?
Ziyanımız yok, iyi.
yirmi beş sene önce seni alacağım diye göbeğini bir çatlatmış. Bayağı bir uğraşmış.
Uğraştı uğraştı.
Kim bilir kimler istedi seni de.
Ya onları karıştırma çok. İller bir kaçtı, ben iki kaçtı. <laughs> Kaçtık kaçtık.
Kaçtınız mı? Kaçırdın mı sen Ramazan Bey?
Evet.
Kaçırdı.
Evet.
Kaçırdı beni.
Yine pişman mısın canım?
Gayrı ne ulan pişman olsan ne olursun?
Zorla mı kaçırdı?
Zorla kaçırdı, dersler de elimden döküldü.
Ya senin gönlün yok muydu kaçmaya?
Yoğdu yoğdu ya mecburluk.
Nasıl mecburluk?
Babam ne yoğdu? Git ekmeğe yapıştırdım. <laughs>
Ramazan abi hayatını yapıştırmış. <laughs> Anneciğim ekmeği yapıştırsan ne olur? İstemediler mi hiç sizi Ramazan Bey?
İkinci çok mutluyuz.
Yok yok.
Efendim?
İstediler mi önceden sizi?
Ya istediler, istediler.
İstediler, vermediler mi?
Vermediler.
Niye vermediler?
Vermedi gariban diye.
E canım her
Bu devir para yani, para.
ya her evlenen mıngırlı olmak zorunda mı?
Mıngır. Evvel başlık çoktu.
Başlık mı vardı?
Evet, gücüm gitmiyordu.
Ne kadardı ne kadardı başlık?
Garibanıdım. otuz kırk lira vardı yani.
Başında da iki.
otuz kırk.
otuz kırk liraydı. Sizde de yoktu.
Yoktu.
E hanımefendinin gönlünü yaptınız mı kaçmadan önce?
Ne arasın git kafil tutuverdi.
Hayır. Zorla alkaçtım.
Zorla.
Tabii.
Olmamış öyle Ramazan Bey ya.
Öyle oldu öyle.
Peki annem seni kaçırdı.
He.
Pek de gönlünde yoktu. Zorla kaçırdı seni. Peki e, gerektiği gibi davrandı mı hani? Seni hoş tuttu mu?
Tuttu tuttu sonra nereye tutmayacak?
Ekmek yapabilir mi Ramazan abi?
Yapar. Yapamaz.
Neyi yapamaz?
Ekmeği yapar mı adam?
Niye yapamıyormuş?
İşte.
Nasıl yapamıyormuş?
Başka işler yapar.
Ne işi yaparmış?
Çiz sürer, bağ budar, dal budar.
Ramazan abi bence gözünden uçan kuştan sakındığı hanımına kıyamaz. Bu ekmeği senden iyi yapar.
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 İnanmıyor musun?
İnandım.
Hani derler ya Halep oradaysa arşın burada diye. İddia ortadaysa ahan da size tahta, ahan da oklava, ahan da hamur. Ramazan abi ekmek açamaz mısın hanımın için?
Açamam efendim. Ama o açar, ben pişiririm yani bak.
Rezil rezil.
yirmi beş senedir bu kadına yardımcı olurum.
Pişiriyorsun sen yani.
Evet.
Pişirin pişirin.
Açamam ama
Açamam, pişiririm.
Pişirin.
yakmışlığın oldu mu başlangıçta?
Hayır.
Hanım için ne yaparsın?
Her şeyi yaparım.
Ölümü göze alır mısın?
Alırım.
Ölümü göze alırsın.
Tabii.
Ağaca tırmanır mısın Ramazan abi?
İş başa düşünce.
Hanımın için, hanımına sevdanı göstermek için ağaca çıkar mısın?
Çıkarım.
Çıkarsın. Buradan İstanbul'a kadar yürür müsün?
Görürüm. Görünecek bir yol olursa.
Baykuş gibi öter misin eşin için?
Öterim.
Öt bakalım Ramazan abi. O kadar mı seviyorsun hanımı yani?
Beceremedi dedi.
Çok severim.
E çok seviyorsun da hanım için bir baykuş gibi ötemedin mi abicim ya?
Bilmiyorum abi.
Yengecim nasıl ötüyordu baykuş?
Niye bilmez? Uuu uuu der.
Buyur bakalım Ramazan abi.
Ya üzüntü.
Şu bak Ramazan abi.
Böyle üzüntülü. Nasıl bunları pekiden gör, televizyonda bakarım ben sana.
Uhu. Uhu. Çok severim. Haddinden fazla severim.
Hanımını.
Evet.
E yani yenge. Şimdi Ramazan abiye bakıyoruz. Efendi ve efendi böyle halis, sakin bir adam. Hani seni zorla nasıl kaçırdı yani?
Bari. Anne baba yoktu, çevre yoktu. Böyle bir dünür gidecek adam yoktu. Bu da benim de babam öldüydü. Kimsesiz bu da aldık etti. Böylece olduk.
Yani kolundan tutup zorla götürmedi seni.
Götürdü.
Onu götürdü.
Ya aynı adamdan mı bahsediyoruz? Ramazan abi mi seni kolundan tuttu zorla götürdü?
Aynı adam gördüğün şahis. Bu götürdü.
Ramazan abi doğru mu bu?
Doğru efendim.
Götürdü götürdü. İller bir götürdü de benim bu iki sefer götürdü.
Abi dünya beyefendisi bir adamsın sen. E, karınca incitmeyecek bir adamsın.
Abi gençlik var, cahillik var, soytarlık var.
Ha, şimdi de uçtu gitti.
Doğru yani.
Bir kuş vardı uçtu gitti. Tutamıyor şimdi gençliği.
E peki sen bağırmadın mı kaçırırken Ramazan abi? Madem istemiyorsun.
Yol yakını hemen şu kapıdan şu kapıya tıkıverdiler. Bağıranı da kimse ıcığı duydu, ıcığı duymadı.
Duyan da karışmadı Zahar.
Ha, esnaf bunlar da içeri kaçtı.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin.
Amin.
Maşallah. Allah.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rabbim nazarlardan saklasın.
Allah razı olsun cümlemizi.
Bu yaşta bu yakınlık, bu yaşta bu romantizm, bu yaşta bu muhabbet.
Tabii.
Maşallah. İsminizi bağışlarsanız efendim.
Melahat.
Melihat Hanım. Siz dayım?
Mevlüt. Mevlüt.
Mevlüt. Mevlüt dayı yaş kaç?
altmış altı.
altmış altı. Ee, ayıp olmazsa sizin yaşınız?
otuz dokuz.
otuz dokuz.
Evet.
otuz dokuz, altmış altı eksi otuz dokuz, yirmi yedi. Aranızda yirmi yedi yaş var.
Evet.
İlk hanımın mı?
Yok. Hayır. Benim ilk hanımım vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Ne zaman vefat etti?
Aşağı yukarı on yedi on sekiz sene falan oldu.
on yedi on sekiz sene önce vefat edince siz de hanımefendiyi buldunuz öyle mi?
Ben bunu buldum.
Öyle hava atma dayı, tamam.
Yok.
Ben buldum. Tamam canım, tamam sen buldun.
Yok, yok. Allah emretti, biz de aradık bulduk.
Nerede buldun dayı?
Gaziantep'te.
Siz Anteplisiniz.
Evet.
Buraya gelin geldiniz.
Evet.
Hanımı kim buldu? Nasıl buldunuz?
Bir arkadaş, Bozkoylu bir arkadaş sebep oldu.
Ne dedi? Antep'te ne işi varmış Bozköy'lü arkadaşın?
O arkadaş da Bozkoy'dan bir kadın getirmiş, şeyden, Antep'ten. Kırıkhan'dan.
O da mı bekardı? Hanımı mı ölmüştü onun da?
Onun da hanımı öldü. Kırıkhan'dan bir hanım getirdi o. O arkadaş da benim merhaba ettiğim arkadaşım olurdu. O arkadaş sebep oldu.
Ben
Gittik.
Kahve pişirdiniz mi kendisine?
hı hı, pişirdim.
Şöyle bir bakıp göz süzdünüz mü?
<laughs> Evet tabii.
Tabi tabi tabi. Süzmüşsün dayı.
Evet.
elli üç yaşında e, dünürlüğe gidiyorsun herhalde bir.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Şöyle bir alıcı gözle baktın.
Tabii.
Beğendin.
Bunların orada Şoray Bey bir şeyi vardır. Kimse bizim bu İç Anadolu gibi değil. Ben orada kayınpederime Söyledim. Kızınla ben biraz konuşayım bir on beş yirmi dakika, dakika dedim. Hayır dedi. Bizde o iş olmaz dedi. Bizde ne zaman dedi.
Güneydoğu'yu biliyorsun.
Ne zaman biz dedi nikah oldu? O zaman konuştururlar. İşimiz biterse konuştururuz bizde dedi. Bizde öyle bir şey olmaz.
Önceden bir gördün mü sen hanımı?
Hayır.
Hiç görmedim.
Hiç görmedim.
Direkt bismillah gittin, kahve getirince gördün.
Tabii. Tabii.
O dakika bir
Bunların olduğu yerde bir havuz var. Ee, binanın yani bahçenin içinde. Orada bir havuzun kenarına oturduk. Çay getirdiler. Kahve getirdi. Tabii oranın şeyi meşhur. Çiğ köfte getirdiler. Yedik. O da bizi güzelce yaktı. Acı.
çiğ köftenin acısı mı seni yaktı dayım?
<laughs> Tabii. Daha hanımı görmedim ki.
Hanımefendi mi yaktı seni? Hanımı görünce
Heh, görünce tabii çiğ köfteyi bastırdı.
bir yandın yani bir.
<laughs> Tabii.
Suğa diye bağırdın mı?
Tabii.
Vermeselerdi Allah muhafaza.
Vermeseler de elini boynuna atıp dönüp koyup geleceksin. Allah'a sığınıp geleceksin. Sağlarım.
Yaşlılıkta bana baksın diye mi evlendin sen?
Tabii elbette.
Adalet.
Şimdi şimdi çoluk çocuk yeri ayrı.
Ad
Allah hepsini yerinde sağ etsin. Onlar akşam oldu herkese gider, sen kalın yalnız. Ama hanımın olursa iki kişi güvercin gibi kuğurdaşı kuğurdaşı gelin geçinin giden.
ah buyur, nasıl?
Güvercin gibi.
Nasıl?
Güvercinler kuğur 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 der ya ha, birbirine.
He.
Sen de öyle kuğurdaşı kuğurdaşı gelin geçinin giden.
Bu gururdaşmak nasıl oluyormuş?
Şimdi güvercinler birbirine işaret eder.
Heh.
Dertleşmek.
Kuğurdaşı dertleşmek yani birbiriyle.
Siz gururdaşır mısınız efendim?
Anlaşı.
Ben kızı oluyorum yani anlaşarak.
Yani sizin cici anne.
Ben, evet ben kızı oluyorum.
He.
Sizin yaş?
Ee, kırk falan.
Yani kız hanımdan bir yaş büyük.
He.
kırk falan.
Desteklediniz babanızı.
Destekledik tabii. Elbette atamız oluyor, perişan olmasını istemedik. Tabii biz akşam oldu mu herkes aynı babamın söylediği gibi evimize gidiyor.
Ellerinden geleni hep yaptılar.
Beylerle guburdaşıyorsunuz.
Elbette.
Adam evde kimle guburdaşacak?
Ama ben hiç perişan etmek istemedim yani.
O başka, guburdaşmak başka.
Tabii elbette yani bir hayat arkadaşı.
He tabii tabii.
<laughs>
Şuraya bir hayatta tabii. Hayat arkadaşı olması daha iyidir yani.
Tabii canım.
Yalnız kalmadansa.
Kaynanalık yapmayı düşündünüz mü geline?
Hayır. Kendisine sorabilin. Çok iyi, bir ana kız gibiyik yani.
Kim anne kim kız?
Yani biz ana anamızın yerine geldiği için aynı ana gibi görüyoruz biz onu.
Hanımefendiciğim sizden bir yaş küçük.
Olsun ya. O saygıdan gelen bir şey.
Anne gibi davranıyorsunuz.
Evet.
Bayramda kim kimin elini öper?
Biz yapıyoruz elini.
Sen de kurulmuşsun, olmuşsun.
E tabii ya.
Olmuşsun, kraliçe yapmış seni dayı.
Bir, tabii yani ne kadar Allah yani birbirimizi çocuklarından, eşimden olsun birbirimizi üzmeyiz. Birbirimize yani şey konuşmayız. E, çok mutluyuz, çok iyiyiz yani.
Belli bir yaştan sonra daha mı kıymetli oluyor hanım?
Elbette. İnsanın yaşlılıkta lazım.
Bir dediğini iki etmez misin?
Gitmem.
Buradan İstanbul'a yürür müsün hanım?
İstanbul'a da yürürüm, Amerika'ya da yürürüm. Mümkün olduğu kadar.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam.
Kolay gelsin dayı.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Hanımın mı?
Hanım olur.
Senin meslek dayı.
Benim meslek muhtarlık.
Muhtar.
Muhtar. Narköy muhtarı.
Buranın en yetkili kişisi.
Tabii en yetkili.
Zaten yengem de tam muhtar hanımı. Tam tam muhtar hanımı. Yemişin adamın ömrünü çürütmüşün ömrünü.
Niye çürüdüm ben ömrümü?
İki, yani bir, bir deri bir kemik bırakmışın adamı. Bir de sana bakıyoruz maşallah. Hak reva mıdır bu yenge? Muhtarın hali böyle mi verdik bu adamı sana?
Böyle değil de
Dalyan gibiydi dalyan.
Nerede Nerede
doksan sekiz okka çekiyordu. He? Bilirim ben, gençlik resimlerini gördüm. Köy meydanında muhtarın tarihçesi var orada. Yemişin ömrünü bitirmişin adamın. İsim nedir annem?
Mirem. Mirem.
Miryem.
He.
Şu muhtarın ömrünü çürüten Miryem dedikleri Miryem sen mi?
He.
<laughs> Diyor. Nerede gördünüz birbirinizi?
Ya, yakın komşuyduk. Yani pek de uzak değil.
Komşuydu.
Komşuydu.
E ne yaptın komşu kızını? Öyle uzaktan uzağa.
O da aldı kaçtı, o da aldı kaçtı.
Ne yaptı o?
Haşırtı onun ama o kendisi kaçtı, ben de öyle belliyor.
Meryem Tete sen kaçtın mı?
Kaçtım.
Yaklaşık kırk beş senelik evli bir çift. Bey diyor ki yok canım aldık. Hanım diyor ki kaçtık. Doğrusu nedir muhtar?
Kaçtık canım.
Kaçtınız.
Doğrusu bu.
Kaçtınız.
Eğer doğru.
Kaçtınız. Doğrusunu arıyoruz.
Tabii.
Niye kaçırdın?
İşte gari yazgı öyleymiş bir ha. Hani dün
Vermediler mi sana?
biraz babası yine inatçı adam yani.
Yine.
İstemedi mi?
İstemedi.
Başlık var mıydı o zaman?
Başlık vardı, hem iyi başlık vardı.
Ne kadardı?
altı bin beş yüz lira o zamanın parasına para verdik, zorlu paraydı.
Çok paraydı.
Parayı verdin.
Tabii.
Kaçırdıktan sonra mı verdin dayım?
Tabii kaçtıktan sonra.
E madem kaçırdın niye veriyorsun ki?
O zamanlar öyleydi hani biz karakol bilmem hani kızı geri alma meseleleri falan vardı. O zaman bayağı bir
altı bin beş yüz liram vardı madem niye kaçırdın?
altı bin beş yüz lira önceden bulduk ama biz tarla sattık, öküz sattık, inek sattık, öyle topladık. Öyle cebimizde değildi.
altı bin beş yüz liraya ne alınırdı o zaman?
İki üç tane araba alınırdı.
Herhalde bir iki tane araba alınırdı. İyi arabalardan öyle. Son model hemen.
Son model iki tane araba parası.
Tabii, tabii.
Kayınpeder ne yaptı o altı bin beş yüz lirayı?
Yiğidi boğazının evinde alsın.
İyi.
Yiğidi boğazının evinde alsın, yiğidi.
Allah muhafaza, yenge vefat ederse tekrar e, dayım gibi evlenmeyi düşünür müsün muhtar?
Vallahi şimdi onu zaman gösterir. Çoluğun çocuğun bakımına bakılır. He. Düşünürük.
Düşünür yani. Düşünür. Yenge kendine iyi bak. Allah korusun, Allah gecinden versin. Rahmetli olursan muhtar evleniyor.
Evlenir, ne olacak? Bekar duracak dedim, mecbur evlenecek.
Seni biz televizyonlarda görüyorduk. Türkiye'nin umum çevresinde. Bak şimdi bizim yanımıza geldin. İnsanoğlunun elinden istedikten sonra hiçbir kurtuluş yok.
Dayı.
Ekmeği de gider, efendim gezer de, her şeyi yapabilir yani.
Sen genç hanımı alınca bir değiştin sen be dayı. Sen sen bir değiştin yani ha genç hanımı alınca. Böğrüne böğrüne vurma dayının. altmış altı yaşında o yenge.
Maşallah bir şey olmaz ona. O daha benden genç.
Ramazan abinin sakin göründüğüne bakmayın. Ne derler malum. Yavaş atın tekmesi pek olur. Hiç zorla hanımını kaçırmış gibi duruyor mu? Durmuyor. Türkü söyler gibi duruyor mu? Durmuyor, durmuyor, durmuyor. E ama söylüyor mu? E, söylüyor vallahi. Buyur Ramazan abi.
Resmine baktıkça dalıp giderim. Kuru yaprak gibi solup giderim. Senden hatıradır bu aşk yarası. Aşkını kalbime sarıp giderim. Senden hatıradır bu aşk yarası. Aşkını kalbime sarıp giderim. Kaç yıl oldu hiç halimi sormadın.
Kaç yıl oldu hiç halimi sormadın. Hasta düştüm başucuma gelmedin. Ölürsem dünyada garip giderim. Kaç yıl oldu hiç halimi sormadın. Ölürsem dünyada garip giderim. Değil mi?
Ağzına sağlık Ramazan abi de.
Siz de sağ olun.
Sen e, şarkıyı söylerken yenge müdahale etti yandan, duydun mu bilmiyorum. Sen dedin ki kaç yıl oldu hiç yanıma gelmedin. Geldim la dedi. Duydun mu bilmiyorum. Dedin ki hasta oldum hiç ilgilenmedin.
Duydum duydum.
Yalan söylüyorsun dedi. Kameraman da bir şey dikkatini çekti mi?
Çekti.
Ne?
Piştim.
Yok pişme demiyorum ya.
Ne?
Yani tamam hani hamurların içindeyiz bir şekilde hanım işi de. Terlik olayına diyorum ben, bilmiyorum.
Ha?
Simli simli çok. <laughs>
Ayakkabılar çamurdu ya, yağmur yağdı.
Anladım, anladım.
Yanlış anlaşılmasın.
Sizi televizyonlarda görürdüm.
Beni televizyonda görürdün de ben e, kameramanın e, bu terliğini ilk defa görüyorum da. Ben de en az senin kadar şaşkınlık içerisindeyim. Yok muydu başka terlik?
Yoktu abicim.
Ben sana getireyim bir kara kartal şeyi.
Çamurlaşmasın ortalığın o yüzden ya.
Yok ondan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.